İyi ki varsınız ve ne kadar mutluyuz burada olduğumuz için. Hepinize öncelikle teşekkür etmek istiyoruz. Tabii bu, e, Tarsus
O kadar güzel bir umut ki bize sevgiyi, hoşgörüyü ve dostluğu ortaya koyan kadınlarımız. Aslında en çok teşekkür etmek istediğim Cumhuriyet'in İdealler Ordusu'nun Atatürk'ün kızları, Atatürk'ün kadınları olarak kendilerine çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bu kentin kimliğine ve kültürüne ve bunun getirdiği bilincine çok büyük bir katkıları olduğundan dolayı da tabii onlarla gurur duyuyorum. Ama burada öyle o kadar önemli bir isim var ki iki bin altı yılında Grammy ödülünü alan Türkiye'nin gururu, dünyanın en büyük tenorlarından özellikle Bülent Bezdüz'ü mutlaka davet ediyorum.
Kendilerinin o kadar çok değerli katkıları var ki şu an ikinci Tarsus Müzik Günlerini yapıyoruz ama bundan sonraki üçüncü olanı da elbette Tarsus Bülent Bezdüz Müzik Günleri olarak geleneksel hale gelecek ve devam edecek. dört Aralık'ta Tarsus'un çocuklarını öylesine güzel eğiterekten Çocuk Kent Orkestrası'nı kurup üç ay içerisinde ödüllere boğduran Reyhan Hanım. Dışarıda Bülent Bey'le konuşurken arkasındaki o çok büyük gücü o kadar güzel anlattı ki gurur duydum kendisiyle. Değerli dostlar, bilmek, bilgi ve bilim her şeyin başı. Bunlardan uzaklaştık sıra karanlıklar çoğalmaya başlar. Toplumu karanlığa, körlüğe, yavanlığa ve yabanlığa götüren o zihniyetin çığırtkanlığı ortaya dökülesiyle yaşayanların farkına varmaması asıl işler acısı olandır. Bu baharın başka bir bahar olacağını, bu Mayıs'ın başka bir Mayıs olacağını gençlerimizle, kadınlarımızla ortaya koymanızı, göstermenizi istiyoruz. Elime mikrofonu verince susmuyorum, kusura bakmayın ama gerçekten dört yıldır Tarsus'taki yapılanlar, o ilkler, on bin yıllık bir kentin öyle bir yerdeler ki gelen sanatçılarımız o düşman işgaline karşı Kuvayi Milliye ruhunun yaşadığı bir kentte, öyle bir kentte ki o ilkleri yaşayan on bin yıllık insanların izlerinin yattığı bir yerde. İnsana o kadar heyecan veren ama maalesef ki havamızla, insanımızla sıcak olduğumuz bir kent Tarsus'un tamamen çiçekler açacağından eminim. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hoşumuza gitti. Zaten belediyenin tüm etkinliklerini takip etmeye çalışıyoruz. Ee, ya güzel oluyor, evet. Tarsus Belediyesi gerçekten bu konuda iyi. Kültürel anlamda çok iyi işler başarıyor. Ya bir ilçe belediyesi olarak sanırım şey, e, nadir karşılaş, karşılaşılan bir durum bu.
Ee, yani birçok ilçe gördük. Yani İstanbul, Ankara, İzmir gibi merkezi şehirler dışında e, bildiğim kadarıyla bir ilçe olarak ilk yani ve tek diyebiliyorum.
E, Kadınların güzel şeyler yapması e, tabii ki de gururlandırdı beni. E, sanatın her dalında olmalı kadınlar. E, güzeldi. Onaylıyorum. E, güzel böyle şeylerin devamını diliyorum. E, özellikle de içinde bulunduğumuz dönemlerde gerçekten bir nefes gibi bir şey oldu herkes için, öyle düşünüyorum. İnşallah devamı gelir.
Bizim için hiçbir zaman, yani biz müziği yapan insanlar için aslında müzik hani tam sadece bir eğlence aracı değil. Biz böyle görmüyoruz. Biz duygularımızı müzikle ifade et, eden insanlar olduğumuz için bizim için her şartta aslında gönlümüzde hep müzik var. Yani sevincimizi de, üzüntümüzü de, yasımızı da müzikle ifade etmek istediğimiz için e, bunun ötesinde hani bunları düşünürken burada gördüğümüz asıl büyük umut bizim için çok e, ışık oldu diyebilirim. Yani sizlerin e, her birinizin yüzündeki umut, gülümseme, inanılmaz samimiyet ve sıcaklık gerçekten tarif edemiyorum. Yani sahnede söylediğim her şey o kadar gerçek ve içtendi ki e, gerçek, yani bana ilaç oldunuz, öyle söyleyeyim.